Kütlesi olduğu için bir enerjisi olur ama o enerji e, o kadar büyük bir enerji ki. Yani, ama onun e, yapı, yani onun moleküler yapısı diyelim ya yani atomik yapısı değişirse başka bir atoma dönüşürse zaten e, atom olmasının mantığı o, o tarz bir enerji olabilir ama onlar e, yok işte yere koyarak bir şey yaparak öyle şeylerle değişmez yani bunlar çok e, birincisi zaten onlar radyoaktif maddeler değil o taşlar olsa zaten bizi öldürür. Yani herhangi bir radyatik madde olsa, o bozunduğu anda, oradan çıkan şeyler, ışınlar, bütün vücudumuzdaki organları filan içinden geçip organların yapısını falan bozar yani. O yüzden zaten gözlemlenebilir onlar, öyle gözlemlenemeyen değil. Yani fizik, fizikte otur etkiler, bir taş bir şey iter, çeker vesaire. Bunlar, bunlar hepsi gözlemlenebilir şeyler. Herhangi bir şey, bir şey etkisi varsa, biz dışarıdan çok hassas gözlemler yapıp. Hangi etkileşimle ilgili bir durum varsa, işte çekimsel etkileşimse ayrı, elektromanyetik etkileşimse ayrı. Ama elektromanyetik etkileşimin dışında zaten bir etkileşim göremiyoruz. Yani bu zayıf ve güçlü kuvvet dediğimiz şey zaten böyle nükleer kuvvetler. Onları zaten böyle sıradan dünya, dünyada gündelik hayatta göremeyeceğimiz şeyler. O yüzden taşlar şunlar bunlar ancak e, mıknatıslı yapısı varsa işte gelen manyetik alan onu bir şekilde etkileyebilir. Ama onun içindeki bir enerji oraya aktaracak falan bunlar çok daha çok şey. Yine biraz önceki gibi yani şehir efsanesi diyebileceğim şeyler. Herhangi bir etkileşim, herhangi bir aktarım bir şey varsa bunlar hepsi ölçülebilir. Gözlemlenebilir ve o yüzden bu sadece bir söylem düzeyinde kalmaz. O yüzden zaten efsane olmuyor. Ortaya bir teori çıkıyor veya bunu matematiğini yapabiliyorsunuz. Matematiği olur, bir kere bir gözleme olur, deney yapılır, evet. o ortaya koyulur, orada rakamlar olur, işte şu kadar enerji geçti, o enerji neyse, o ölçülür, görülür. Ama yani böyle bir mistik, bir şeylerin arkasında saklanan bir enerji yok. Fizikte biz her şeyi, herhangi bir enerji varsa o enerji gözlemlenebilir, ölçülebilir, kağıda aktarılır, anlatılır. O yüzden böyle bir şeyin arkasında gizli gizli olan bir şeyler yok. Ne oluyorsa onları gözlemleyebiliriz.